Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size olasılık konusuyla ilgili 10 tane soru çözeceğim. Arkadaşlar birinci soruya hemen başladık. Birinci soruda diyor ki bir çekilişte toplam 10 adet bilet satılacak ve bu biletlerden 4'üne birer hediye çıkacaktır. Her bilete hediye çıkma olasılığı eşittir. Kişinin aldığı 3 bilete 2 hediye çıkma olasılığını istiyor sizden. Yani 3 tane bilet alacağım. 2 tanesine çıkacak, bir tanesine çıkmayacak. İstenilen durum ne? Buna bir bakalım. İstenilen durum şu arkadaşlar. 2 tane bilete hediye çıkacaksa zaten toplamda 4 tane hediyeli biletiniz var. 6 tanesi çıkmayacağı kesin. Dolayısıyla ben bu 4 tane hediye çıkacak biletlerden 2 tanesini seçmeliyim. Geri kalan o 6 tane hediye olmayanlardan bir tanesini seçmeliyim ki toplamda 2 biletime hediye çıksın, bir biletime de hediye çıkmasın. Sonuç olarak ne yapıyorsunuz ama? 10 tane bilet içerisinden 3 tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. 4'ün ikilisi 6, 6'nın birlisi 6. 10'un üçlüsünü açacak olursak bu 10 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyeldir. Yani 10 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bunu düzenlersem 19, 8, 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Sadeleştirmelerimi yaparsam 3, 4 aşağısı 120 geldi arkadaşlar. Düzeltelim. 20, 6 bölü 20 de 3 bölü 10 yapar. Yani cevap da buradan Bursa gelir. Birinci soru bu. Bu şekildeydi. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda diyor ki hilesiz bir zar ard arda iki kez atılıyor. Buna göre ikinci atışta gelen sayının ilk atışta gelen sayıdan büyük olma olasılığını soruyor size. Şimdi bundaki ihtimaller neler? Bakalım. Şimdi iki tane zar atıyorsunuz sonuçta. Toplamda 6 çarpı 6'dan 36 tane durum söz konusudur. Şimdi ya ilki önce ya ilki daha büyük gelecek ya ikincisi büyük gelecek bir durum yok şu an. Çünkü zarların aynı gelme ihtimalleri de var. Dolayısıyla bunları çıkarmam lazım ilk önce. Bu 36 durumdan 6 tanesi aynı gelir. Dolayısıyla geri kalan durum sayısı 30 durumdur.
6 durum ne peki? Bunlar 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Onları yazmama gerek yok zaten. Sonuçta en son 30 tane durum kaldı elimde. Bu 30 durumda yarısında ikinci atışta gelen sayı fazla, diğer yarısına ilk atışta gelen sayı fazladır. Dolayısıyla benim istediğim şey 15 durum. Toplamda da 36 durum var. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 12. Bu istediğim olasılıkta 5 bölü 12 gelir arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 topun bulunduğu bir torbadan rastgele 2 top çekiliyor diyor. Bu topların numaraları farkının çift sayı olma olasılığı nedir diyor. Yani istediği şey şu arkadaşlar. Tek eksi tek çifttir. Yani tek ve tek çeksin ya da ikisini de çift çeksin. Durum bu. Çünkü tekli tekten tek çıktı sonuç çift kaldı. Çiftten çift çıktı sonuç çift kaldı. Peki başka bir ihtimal var mı? Yok. Ama ben şöyle yapabilirim bunu. Bir toplam ihtimaldir. Ben tek ve çift çekersem eğer kalan tek olur. Toplam ihtimalden tek olduğu durumu çıkartırsam çift olduğu durumu bulurum. Tek olduğu durum ne arkadaşlar? 1'den 10'a kadar numaralandırılmış toplarınız varsa bunlardan 5 tanesi tek, 5 tanesi çifttir. Dolayısıyla istenilen durum sayısı 5 tekten birini seçeyim, 5 çiftten birini seçeyim. Sonuçta 10 tane toptan ikisini seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani tam tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartıyorum. Onun ikilisini düzenlersek bu 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeldir. Bu da 19 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelden sadeleştirmelerini yaptım. Dolayısıyla burası 1 eksi 5'in birlisi 5, 5'in birlisi 5 bölü 5 çarpı 9 gelir arkadaşlar. 5'ler sadeleşir. 1 eksi 5 bölü 9'dan cevap da buradan 4 bölü 9 gelir. Cevabımız bu. Yani cevap Denizli. Bunu da işaretledik. Devam ediyorum. Dördüncü soruya bakalım. Diyor ki A ve B torbalarının her birinde 3 yeşil ve 3 beyaz olmak üzere 6'şer bilye bulunmaktadır. A torbasından rastgele bir bilye alınıp B torbasına konuluyor. Daha sonra B torbasından rastgele bir bilye alınıp A torbasına konuluyor. Buna göre son durumda torbanın her birinde yine 3 yeşil ve 3 beyaz bulunma olasılığı nedir diyor. Şu A torbanız olsun. 3 yeşil ve 3 beyazınız var burada.
Şu B torbanız olsun. B torbanızda aynı şekilde 3 yeşil ve 3 beyazınız var. Hikaye şu arkadaşlar. A torbasından bir tane top çekip B'ye atıyorsunuz. B'den bir top çekip A'ya atıyorsunuz. Yine aynı şekilde 3 yeşil ve 3 beyaz bulunma olasılığı diyorsa en baştaki durumla aynı olsun diyor yani. Yani durum değişmesin diyor. Dolayısıyla ne yapmanız lazım? A'dan yeşil attıysanız B'den tekrar yeşil atmanız lazım. A'dan beyaz atarsanız B'den tekrar beyaz atmanız lazım. Birinci durumda A'dan yeşil atacaksa 3 yeşilden birini toplamda 6 durum var. Bunu aldım, B'ye attım. B'den tekrar yeşil seçeceğim. B'deki yeşil sayısı 4 oldu. 4 tane yeşiliniz var. Toplamda 7 durum var. Ya da A'dan beyaz atsın 3 bölü 6 ihtimal. B'den tekrar beyaz atsın 4 bölü 7 ihtimal. Yani birinci ihtimalin aslında 2 katı geliyor arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yaptım. 2 bölü 7 geldi. Buradan da 2 bölü 7 gelecek. Cevap da 4 bölü 7 gelecek. Yani Edirne'dir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı da bu şekildeydi. Bir sonraki sayfaya geçelim. Bir sonraki sayfa. Bir önceki, evet. Bakalım 5. soruya. Bakın diyor ki Pelin, Rüya ve Saliha isimli 3 arkadaştan her biri diğer iki kişiden birinin ismini aynı anda söyleyerek bir oyun oynuyorlar. Oyunda 3 kişinin her birinin farklı bir isim söyleme olasılığı nedir diyor. Çok güzel bir soru. Şimdi toplam ihtimale bakalım. Abicim Pelin ne der? Pelin iki tane isim söyler. İki taneden birini söyler. Kendi ismini söylemeyecekler ama bunu biliyoruz yani. Kendi isimlerini söylememeleri gerekiyor. Çünkü diğer iki kişiden birini söylüyorlar. Rüya, Pelin ya da Saliha'dan birini söyler. Tüm durum diyelim buna. Saliha ise Pelin ya da Rüya'dan birini söyler. Yani iki ihtimalden biri. Bunları çarparsam toplamda 8 tane durum olur. Bu toplam ihtimaldir arkadaşlar. Şimdi Pelin ne yapıyor? Şimdi bakalım. İstenilen durumu düşünelim. Herkes farklı bir isim söylesin diyor. Şimdi Pelin, ilk Pelin'i seçtik. İki kişiden birini söyler. İstenilen durum. İT diyelim. Pelin iki kişiden birini söyler. Diyelim ki Rüya'yı söylesin. Peki Rüya ne yapar? Şimdi arkadaşlar Rüya gidip Pelin'in ismini söylerse bu durumda Saliha kendi ismini söylemek zorunda kalır. Böyle bir ihtimal de olamayacağına göre Rüya'nın Pelin'i değil Saliha söylemesi gerekir. Yani bir durum vardır. Sıra Saliha'ya gelince de o da otomatik olarak Pelin'i söylemesi gerekir. İstenilen durum bu olacağı için. Oradan da bir durum gelir. İstenilen durum 2, toplam durum 8. Oranlarsanız cevap da buradan 1 bölü 4 gelir arkadaşlar. Yani cevabınız A şıkkı olur.
Devam edelim. 6. soru. Bir eleme parkurunda belli 3 sporcunun parkuru geçme olasılıkları 1 bölü 3, 3 bölü 4 ve 4 bölü 5'tir diyor. Buna göre bu parkuru bu 3 sporcudan sadece biri geçsin diyor. Sadece biri geçsin ne demek? Birinci geçsin, diğer ikisi geçemesin ya da ikinci geçsin, 1 ile 3 geçemesin ya da üçüncü geçsin, 1 ile 2 geçemesin. Şimdi birincisinin geçmesini istiyorsam 1 bölü 3'müş ihtimal. İkincisini geçemesini istediğim için 1 eksi 3 bölü 4'ten 1 bölü 4. Diğerini de istemediğim için 1 eksi 4 bölü 5'ten 1 bölü 5 ihtimal vardır. Ya da birinci geçemesin, 1 eksi 1 bölü 3'ten 2 bölü 3. İkincisi geçsin 3 bölü 4. Üçüncüsü geçemesin 1 bölü 5 ya da birincisi geçemesin, ikincisi geçemesin, üçüncüsü geçsin. Üçüncüsü geçsin dediğim için 4 bölü 5. Bu 1 bölü 60 gelir arkadaşlar. Şuradaki sadeleştirmelerimi yaptım. 1 bölü 10 artı şuradaki sadeleştirmelerimi yaptım. 2 bölü 15. 6 ve 4 ile genişletirsem eğer üst taraf 1 artı 6 artı 8 bölü 60, 15 bölü 60'tan 1 bölü 4 olur. Yani cevap Denizli gelir. Geçtik 7. soruya bakalım. Diyor ki bu soruda aşağıda bir kırtasiyede satılan A ve B markalarına ait bazı ürünlerin fiyatları verilmiştir diyor. Şimdi Ahmet'in aldığı ürünlerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. 3 parça ürün almış. Güzel. Aynı marka üründen sadece bir tane almış. Yani 2 tane defter almamış diyor mesela. Aldığı ürünlerden en çok bir tanesini B'den almış. Bak bu biraz kafa karıştırabilir. En çok bir tanesi B'den almak ne demek? Ya hiç almamıştır ya da bir tane almıştır. Bu tüm durumu bulurken işimize yarayacak bir olay gibi geldi bana. Yukarıdaki bilgilere göre Ahmet'in 22 TL ödeme olasılığı nedir diyor. Tek tek uğraştıracak bu belli. Şimdi tüm toplam durum bakalım. Toplam durum, top durum nedir? Şimdi en çok birini B'den alıyor. Ne yapacak? Şuradaki A'dan kalem, silgi, defter, cetvel, kalem tıraş. Şuradaki 5 taneden herhangi üçünü alabilir. Ya da en çok birini B'den alacağı için bu A ürünlerinden 2 tanesini seçer. B ürünlerinden bir tanesini seçer. 5'in üçlüsü 10, 5'in ikilisi 10, 5'in birlisi 5. 50, 10 daha 60 tane durum var. Toplam durumdur arkadaşlar bu. Peki nasıl yapacağız geri kalanla? Şimdi tek tek düşüneceğiz abicim. Şimdi ne yapabilir? Hepsini A'dan seçsin. Hiç B'yi bulaştırmadan bir girelim işin içine. Mesela kalem alsa 10, 2 lira silgiye verse 12, 10 liralık bir ürün gözükmüyor.
Kalem alsa 10, defter alsa 22 zaten doldu. 10 kalem alsa 8 cetvel alsa 18. Bak hepsini A'dan alıyorum. 18. 4 liralık ürün yok. 10'a 7 alsa 5 liralık ürün yok. Başka bir ihtimaliniz var mı? Bakın 2 liralık silgi alsa A'dan, 12 liralık defter alsa A'dan 14, 8 liralık cetvel alsa 22 olur. Yani silgi A, defter A, cetvel A. Bu bir üründür arkadaşlar. Yani bir, daha doğrusu bir durumdur. Peki başka ihtimaliniz var mı? Mesela 2 silgi verse, 8 cetvel verse 10, 17 olmuyor. 12, 8, 20, 27 olmuyor. Sanki olmuyor gibi bir durum var. Evet. Olmadı, bir daha bakarız. Şimdi bir tane de B'den seçsin, tamam mı? Şimdi B'den mesela 5 liralık kalem seçse 17 liralık buradan ürün seçmesi gerekir. Onda ne yapar mesela? Kalem A alır. Kalem tıraş A alır. Kalem B alır. Mesela bu da bir üründür. Niye? Bir olaydır. Niye? Çünkü 10, 15, 22 liralık bir alışveriş yapmış olur sonuçta. Peki 5 liralık kalem alsa B'den 17 lirayı başka türlü toparlama şansı var mı? Yok. Peki B'den 2 liralık silgi alsa 20 liralık ürün alması lazım. 12 liralık defterle 8 liralık cetvelle bu işi yapabilir. Ne yapacak arkadaşlar? A'dan bir tane defter alacak. A'dan bir tane cetvel alacak. Toplamda 20 lira yaptı bakın. Silgiyi de B'den alacak. Bu da bir durumdur. Üçüncü durumumuzu da bulduk. Peki B'den silgi alırsa 2 liralık. Sol taraftan 20 liralık ürün toparlama şansı var mı? 2 tane üründe. Zaten 12, 8 daha 20. Başka 8 yok. Başka 12 de yok. Başka yapma şansı yok gibi duruyor. Bakalım şimdi B'den 3 liralık bir defter alsa öbür taraftan 19 lira toparlaması lazım. Yapabilir mi? Yapabilir. Ne yapar? Gider A'dan bir tane defter seçer. A'dan bir tane kalem tıraş seçer. Kaç para yaptı? 19. B'den de zaten defter seçmişti. Defter B diyelim. 22 lirayı toparlar. Bu da bizim dördüncü durumumuzdur. Peki B'den tekrar 3 liralık defter seçse 19 lirayı toparlama şansı var mı? 19 lirayı başka türlü iki ürüne toparlama şansı yok arkadaşlar. Peki B'den 10 liralık cetvel seçse sol taraftan 12 lira toparlaması lazım. Yapabilir mi? Yapabilir. Ne yapar? A'dan bir tane kalem alır. Kalem A. A'dan bir tane silgi alır. Silgi. 12 lira yaptı. B'den de cetvel seçecek. Toplamda 22 lira yapar. Bu da 5. durumumuzdur. Başka bir durum var mı? Bakalım. B'den 10 liralık cetvel seçse sol taraftan 12 lirayı iki ürünle, bakın tek başına defterle değil, iki ürünle seçme şansı yok arkadaşlar. Peki B'den 8 liralık kalem tıraş seçse 22 liraydı zaten. 14 lira daha lazım. 14 lirayı toparlayabilir mi? Toparlar. Ne yapar? Gider bir tane silgi alır A'dan. 2 liralık. Defter alır A'dan 12 liralık. 14 yaptı. B'den de kalem tıraş alır. Bu şekilde toparlar. Başka da bir ihtimal gözükmüyor arkadaşlar. İstenilen durum sayısı da 6 tanedir. Toplam durum 60 taneydi. Oranlarsam cevap da buradan 1 bölü 10 gelir. Yani cevabımızı işaretleyelim. Bursa. Devam ettik. 8. soruya bakalım. Bir torbada arkadaşlar 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 tane top vardır diyor. Bu torbadan rastgele çekilen iki topun numaraları toplamının 15 olduğu bilindiğine göre diyorsa işin içine koşullu olasılık vardır. Şimdi bilindiğine göre diyorsa örnek üzerinde eleman sayısı daha az olur. Daha spesifik olur. 7 numaralı topun çekilmiş olması nedir diyor. Şimdi aynı anda iki top çektiği için sıra gözetmez olayda. Yani sıraya bakılmaz. Toplamların 15 olduğunu biliyorsanız sizin numaralarınız 5'e 15, 5'e 10, 6'ya 9, 7'ye 8 olur. Bakın bunlar yer değiştiremez. Çünkü aynı anda çekiyor. Tamam. Yani yer değiştirme olayı yok. 7 numaralı topun çekilme olasılığı dediği için bir tane durum vardır. Totalde de 3 tane durumunuz vardır. Cevap da 1 bölü 3 yani Edirne gelir arkadaşlar. Devam ettim. 2 tane sorum kaldı zaten. 9. soru. Bakalım diyor ki çıkmış sorudur arkadaşlar. Son iki soru üniversite sınavında daha önce çıkmış sorulardır. Pelin diyor hesap makinesi 3 tuşuna her basıldığında bunu 1 bölü 6 olasılıkla 3, 1 bölü 3 olasılıkla 4, 1 bölü 2 olasılıkla 6 olarak algılamaktadır. Pelin sadece 3 numaralı tuşu bozuk olan bu hesap makinesi ile 23 eksi 12 bölü 3 işlemini yapacaktır. Buna göre Pelin'in bu işlemi sonucunu 22 bulma olasılığını soruyor size. Peki nasıl yaparız? Bakalım şimdi tek tek düşüneceğiz. Yani birincisini doğru yapsın diye başlayacağım. Acaba öyle bir ihtimal var mı? Şimdi birincisini doğru yapsa <clears throat> yani 23 olsa diğerinin sonucun 22 olmasını istiyorsanız 1 olması lazım. Ama 12 bölü 3'ün baktığınız gibi yani görürseniz eğer zaten 3'ü 3, 4 ya da 6 basıyor. Sonucun 1 çıkma olasılığı yok. Demek ki birincideki o 23'ün 3'ünü doğru basma şansı yok bu arkadaşın. Ne yapabilir? 3'ü 3, 4 ya da 6 basıyormuş. Dolayısıyla birinci ihtimal 24 olsun.
İkincisi zaten 12 bölü sonucun 22 çıkmasını istiyorsanız 6 olmasını istersiniz. Peki 26 olursa birincisi, ikincisinin 4 çıkması için 12 bölü 3 olmasını istersiniz. Yani ikinci 3'ün doğru basılmasını istersiniz. Birinci olayda 24 olması için 3'e basınca 4 olsun diyor. 1 bölü 3 olasılıkla 4 oluyormuş. O zaman 1 bölü 3 ihtimal vardır. Çarp. 12 bölü 6 olsun. 3 6 olsun. O da 1 bölü 2 olasılıktadır. Ya da dediğim için topluyorum. 26 olmasını istiyorsam bunun 1 bölü 2 olasılıkla 6 olmasını isterim 3'ün. 1 bölü 2 çarpı 12 bölü 3 olacakmış. 3 doğru olacak yani 1 bölü 6 olasılıkla 3 basıyormuş. 1 bölü 6. Cevap da buradan 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Birincisini 2 ile genişletirsem 3 bölü 12, o zaman da bu 1 bölü 4 yani B şıkkı olur arkadaşlar. 10. ve son soruma geldim. 10. soruda Arda, Berk ve Can'ın oynadığı bir körebe oyununda ebe olan kişi diğerlerinden birini yakalamakta ve yakaladığı bu kişi yeni ebe olmaktadır diyor. Sonra oyun yeni ebe için de benzer şekilde devam etmektedir diyor. Bu üç kişinin diğerlerini yakalama olasılıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Arda ebe ise %60 olasılıkla Berk'i, %40 olasılıkla Can'ı yakalar. Berk ebe ise %80 olasılıkla Arda'yı, %20 olasılıkla Can'ı yakalar. Can ebe ise %40 olasılıkla Arda'yı, %60 olasılıkla Berk'i yakalar diyor. Bu oyunda ilk ebe Arda olduğuna göre üçüncü ebenin Arda olma olasılığı nedir diyor. Şimdi nasıl olur bu olay? Arda ebeymiş. Birinci ebe. Arda Berk'i, Berk tekrar Arda'yı yakalar. Ya da Arda Can'ı, Can tekrar Arda'yı yakalar. Arda Berk'i yakalayacaksa Arda'nın Berk'i yakalama olasılığı %60'mış. Sonrasında tekrar Berk Arda'yı yakalayacakmış. O da %80 olasılıkla oluyormuş. Ya da Arda Can'ı yakalasın arkadaşlar. Arda Can'ı yakalayacaksa %40 olasılık vardır. Ve Can tekrar Arda'yı yakalayacaksa %40 olasılıkla Arda'yı yakalıyormuş zaten. Buradaki gerekli sadeleştirmelerinizi yaparsanız 48 bölü 100 artı 16 bölü 100 toplamda ne gelir arkadaşlar? %64 gelir. Yani cevap Denizli'dir. Okey. Arkadaşlar size bugün olasılıkla ilgili 10 tane soru çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.